Kedi ile sinek arkadaşlardı. O sabah uyandılar, buluştular. Her gün oyun oynamayı çok seviyorlardı. Bugün ne oynayalım dediler. Kovalamacı mı? Ne? Oy ne kadar güzel olur dedi kedi. Oley yuppi dedi. Kedi ile sinek oy çok iyi arkadaşlardı. Evet, sularını bile paylaşarak içiyorlardı. Bahar aylarında oynamayı seviyorlardı. Sinek de ki evet kaçtı, kedi kovaladı. Seni yakalayacağım. Evet şimdi yakalayacağım. Sinek yakala. Tabii yakalarsın beni pışık dedi. Kedi yakala. Tam tam yakalayacaktı ki pırr diye zıplaya zıplaya sinek uçtu gitti. Ah, <laughs> seni mi? Hemen ben her gün düzenli spor yapıyorum dedi. Evet, sürekli spor yapıyorum. Sinek ben de her gün uçuyorum. Kanatlarım var. Öğretmenim dedi ki her gün egzersiz yap. Kanatlarını aç dedi. Evet. Sonra kanatlarım o kadar güzel güçlü olur ki. Evet, öğretmenim doğru söylemiş. Benim öğretmenim de dedi söylüyor. Her gün çalış. Evet, çok güzel çalış. Kocaman kanatların olur dedi o. Of, he, şimdi seni yakaladım. Ay yakalayamazsın, yakalayamazsın. Şimdi seni yakaladım. Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Ay arkadaşlık çok güzel. Evet, birlikte oyun oynamak. Evet, nasıl şarkı söylediler? Şöyle söylediler. Kediyle sinek arkadaş olmak ne güzel. Birlikte uçmak ne güzel. En güzel şey arkadaşlık. Ay şimdi yakalayacağım seni. Kedi ay ah, ah, yakalayamazsın, yakalayamazsın. Kedi yakalayacağım. Aslan kaplan evet soyundan geliyorum. Seni yakalarım. Ben güçlüyüm. Güçlü bir süper kediyim. Açılın yoldan. Evet geliyorum. <laughs> Yakalayacağım dedi ama pırr diye sinek uçtu. Aslan kedi avucunu yala <laughs> dedi. Evet kedi arkadaşlardı. Evet birlikte kavga etmeyi hiç sevmiyorlardı. Bir arkadaşlık çok uzun sürdü. Ne dediler? Birlikte oyun oynamak ne güzel. Evet arkadaş olmak ne güzel. Ne güzel ne güzel arkadaş olmak ne güzel. Birlikte oyun oynamak ne güzel. Evet arkadaşlar, yarınki evet Çilli TV'de buluşmak dileğiyle bugünlük bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çilli'ye abone olmayı evet unutmayın lütfen. Bay bay.